Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi dediğinizi duyuyorum. Ben de çok iyiyim. Görmüş olduğunuz gibi önümde dört tane oyun hamuru kutusu var. Ve bu kutuların içinde rengarenk oyun hamurları var. Şimdi birinci kutumu önüme aldım ve içinden hamurumu çıkarıyorum. Aa, hangi renk bu acaba? Beyaz değil mi? Evet, doğru bildiniz. Beyaz renkli bir oyun hamuru çıktı. Şimdi de ikinci kutuma bakıyorum ve içinden, evet, kırmızı bir hamur çıkardım. Şimdi sıra üçüncü kutuda. Oyun hamurumu çıkarıyorum. Hangi renkti bu? Sarı, değil mi? Harikasınız. Şimdi sırada dördüncü son kutu var. Evet, içinden çok güzel bir renk çıkarıyorum. Hangi renkti bu? Mavi. Süpersiniz. Evet, hepsini bildiniz. Aferin size. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
Hoş geldiniz çocuklar. Biraz önce renkleri ne kadar güzel saydınız. Ben de size renkli hamurlardan oyunlar yaptım. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bakın, kırmızı, beyaz, mavi ve sarı hamuru ben masaya koyuyorum. Ve sizlerden gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim. Sonra ben bir tane hamuru saklayacağım ve hangi hamuru sakladığımı bulmaya çalışacaksınız. Anlaştık mı? Dikkatlice baktıysanız şimdi gözlerinizi kapatın bakalım. Ama bakmak yok hiç. Ben saklayacağım şimdi hamurları. Evet, gözlerinizi açabilirsiniz. Bakın bakalım hangi renk yok. Bakın, bir tanesi yok. Mavi, beyaz, sarı burada. Evet, kırmızı renk yok. Çünkü ben kırmızı rengi buraya saklamıştım. Şimdi o zaman tekrar dikkatlice bakın. Mavi, sarı, beyaz ve kırmızı. Şimdi gözlerinizi tekrar kapatın. Bakalım hangi renk kaybolacak? Bakmak yok. Evet, açın bakalım gözlerinizi. Bakın bakalım hangi renk yok. Sarı burada, beyaz burada, kırmızı burada. Hangi renk yok? Evet, mavi renk yok. Çünkü ben maviyi de buraya saklamıştım. Mavi de geldi. Evet, şimdi son kez oynuyoruz, tamam mı? Hadi güzelce kapatın gözlerinizi.
Evet, açın bakalım. Aa, bakın yine bir tane hamur yok. Sarı, kırmızı, mavi. Hangi renk yok? Düşünün bakalım. Duyamadım. Evet, beyaz renk yok. Bakın o da burada. Gördünüz mü? Bütün hamurlarımız şimdi tamamlanmış oldu. Siz de evde hamurlarınızdan böyle yuvarlaklar yapıp dizin ve sonra anne babalarınızdan gözlerinizi kapatmasını isteyin. Bakalım onlar daha çabuk bulabilecekler mi? Siz çok akıllı ve çok başarılı çocuklarsınız. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.